Merhaba arkadaşlar. Ben Gamze. Bugün size masal anlatacağım. Masalımızın adı Yaz Neşesi. Ponçik annesi ve ablasıyla sahildeymiş. Pamuk demiş ki,
Bu senin sahile ilk gelişin. Nasıl da heyecanlıdırsın.
Ama etrafta Ponçik'in daha önce duymadığı bir sürü ses varmış. Diye ötmüş martılar. Diye çarpmış kıyıya dalgalar. Ponçik, plaj havlusu ve ayakları hep kum olmuş. Minik kum taneleri her yere dağılmış. Burnunun üstünde bile kum varmış. Ponçik demiş ki,
Hadi Ponçik, yüzelim.
Ama deniz uçsuz bucaksızmış. Ponçik yüzmekten çok korkmuş. Ponçik ablasının elini tutunca biraz cesaretini toplamış. Parmak uçlarını denize sokmuş ve bağırmış.
Of, çok soğuk.
Sonra suyun altında yeşil bir şeyler kıpırdamış. Ponçik'in bacaklarını gıdıklamış. Ponçik yine bağırmış ve sudan çıkmak istemiş. Pamuk demiş ki,
O sadece yosun, korkma. Hadi bana tutun.
Ponçik daha ne olduğunu anlayamadan suda süzülmeye başlamış. Pamuk bacaklarını çırpıp su sıçratmış.
Sana yüzmeyi öğreteceğim.
Ponçik ablasını taklit etmiş ve kıkır kıkır gülmüş.
Hey, artık ben de yüzüyorum.
Sonra Pamuk ve Ponçik sahilde kumdan kaleler yapmışlar.
Çilekli mi, vanilyalı mı?
Diye sormuş anneleri. İki elinde de dondurma varmış. Ponçik saatlerce Pamuk'la oynamış ve çok eğlenmiş. İlk sahil gezintisi çok güzel geçmiş. Merhaba arkadaşlar.